tcp/ip programını yaptıktan sonra Upload Download yazılımı üzerinden panelimize internet üzerinden erişip farklı programlar gerçekleştirebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Upload Download yazılımını çalıştırdıktan sonra Communication'dan Connect'i tıklayıp yetki alanımızı dolduruyoruz. Ardından TCP/IP'ye daha önceden vermiş olduğumuz sabit IP'yi buraya girip yine daha önceden içerisinde TCP/IP'nin içerisinde şifrelenmiş olan 9 haneli şifremizi girdikten sonra Connect ile cihazımıza, alarm panelimize internet üzerinden bağlantı sağlamış olacağız. Şu anda alarm panelimizin durumunu görmektesiniz. Tarih, saati, versiyon, hangi bölgenin kurulu olduğu, durumu, zonların durumu ve çıkışların durumunu buradan görmekteyiz. Mod seçeneklerini kullanarak panele iki şekilde müdahale imkanımız var. Programcı olarak ya da kullanıcı olarak. Kullanıcı olarak yapabileceğimiz işlemler kurma kapama, gece konumunda kurma, çıkışları aktif etme, zonları bypass, görüldüğü gibi farklı şekillerde alarm verdirtme ve hafızayı görme fonksiyonlarını burada elde etmiş oluyoruz. Örneğin şu andaki bağlı bulunduğumuz alarm panelini devre dışı bırakalım. Daha önceden girmiş olduğum şifremizi hatırlatmayı seçeneğimizi seçtikten sonra OK yaparak görmüş olduğumuz gibi alarm panelini devre dışı bırakıp şimdi de programcı seçeneğine girip daha önceden yine şifremizi yazmış olduğumuz için ekranda gözükmektedir. Main'den tüm menüye buradan ulaşabiliriz. Kullanıcılar, şifreler, yetkilendirmeler, tarih, saat seçenekleri, telefon numaraları, arayıcı, zon, zon bilgileri, çıkış yetkilendirmeleri, çeşitli panel özellikleri gibi özellikleri buradan yönetebiliriz. Programdan çıkmak istediğimiz zaman ise Communication'dan yine Disconnect yaparak artık tamamıyla programdan çıkmış oluyoruz. Tekrar bağlanalım. Aynı şekilde şifremizi giriyoruz. Bağlantımızı sağlıyoruz. Ve mod seçeneğinden command'ı seçerek alarm panelimizi tekrar kurup güvenli hale getiriyoruz.
Evet, şu anda kurulduğunu sizler de görmektesiniz. Bağlantıyı kopardığımız zaman da panel eski haliyle çalışmaya devam edecektir.